Bunun akşama kadar bitmesi gerek.
Daha elimde bitirmem gereken üç dosya var. Bunun akşama kadar bitmesi mümkün değil.
Gerekirse mesaiye kal. Ben senin üstünüm, ben de mesai yapıyorum.
Bak Esra.
Esra Hanım.
Bakın Esra Hanım, dün akşam da eve geç gittim. Çalışmaktan kızımın yüzünü bile göremiyorum.
Derdin iş çıkışı konuşuruz canım. Bu, bu akşam bitecek.
Sana da, senin işine de, hırsına da lanet olsun. Kendi bölümü bu ayda birinci olsun diye, terfi alayım diye eşek gibi çalıştırıyor bizi.
Gerçekten mi? Aklıma da geldi ya. Hadi ya. Allah iyiliğini versin.
Bizi değil, beni çalıştırıyor. İki saattir telefonla konuşuyor, ona tek kelime etmiyor, bana yığınla iş veriyor. Altı ay önce can ciğer arkadaştık. Şimdi patron oldu hanımefendi. Allah'ım, Allah'ım bıktım. Boğuluyorum. Dayanamıyorum artık. Dayanamıyorum.
Hey, nereye gidiyorsun? Öğlen tatili on beş dakika var.
Pardon.
Ah, önemli değil, size bir şey olmadı ya.
Yok, iyiyim ben.
Ayşe, merhaba, ben Gamze. Vakıftan hatırladın mı?
Aa, merhaba. Nasılsın?
Canım, iyiyim. Sen nasılsın? İyi misin? O kadar çok aradım ki seni ama bir türlü bulamadım.
Öyle mi?
Vaktin var mı, bir şeyler içelim?
Benim hemen bir şeyler yiyip ofise dönmem lazım.
İyi ya, birlikte yiyelim.
Peki.
Hadi. Neredeyse altı yıl oldu, öyle değil mi?
Evet, olmuştur.
E neler yaptın, hiç göremedik seni.
İşte evlendim. Sonra çocuk oldu. İş güç derken zaten başka hiçbir şeye zaman bulamıyorum.
E neler yaptın, hiç göremedik seni. Anladım. Ama ben seni gerçekten çok özledim. Hiç unutmuyorum birlikte sattığımız mantıları, yaptığımız tesbihleri, iftarları, sohbetleri. Sen benim için çok değerlisin.
Gerçekten böyle mi düşünüyorsun?
Tabii ki seni çok ama çok seviyorum Ayşe, kalbimden.
Sen iyi misin Ayşe?
İyiyim. Değilim. Aslında berbat durumdayım. Her şey çok kötü gidiyor. Ne eve yetişebiliyorum ne işe. Çocuk evde bir başına. Kendimi çok başarısız, çok gereksiz hissediyorum. Ancak bu haplarla dayanabiliyorum hayata.
İçince her şey düzeliyor mu bari?
Tabii ki düzelmiyor. Sadece bir süre bir şey düşünmüyorsun, hepsi o.
Biliyor musun, bende bir ilaç var, etkisine inanamazsın. Kullandığın anda bütün bakışın, bütün görüşün değişiyor. Görmediklerini görmeye, duymadıklarını işitmeye başlıyorsun.
Gerçekten mi?
Gerçekten tabii. Renkler değişiyor, beyninin ve kalbinin kapasitesi yüzde yüz artıyor. Sanki bütün kainat seninle konuşuyor. Olağanüstü bir ilaç.
Fiyatı ne kadar?
Bedava.
Nasıl yani?
Aynen şöyle. Önce bir güzel gidiyorsun, abdestini alıyorsun. Daha sonra beş dakika boyunca Allah, Allah, Allah diyorsun. Ama ben çok ciddiyim. Sana bu kainattaki en tesirli silahı söylüyorum. Ne diyor Efendimiz? Mutluluğunuz nefsinize hakim olmaya bağlıdır. Bunun sırrı da zikirdir diyor.
Evet, biliyorum.
Evet, biliyoruz ama her defasında unutuyoruz. Hatırlasana, her zikir yaptığımızda, bunun için gayret gösterdiğimizde ne büyük mutluluklar yaşadık. Allah-u Teala bu mutluluğu, huzuru anında verdi bize.
Evet, gerçekten mutluluktu o. Aslında her şey çok güzeldi ilk başlarda. Biliyorsun çok mutluyduk.
Peki şimdi neden bu kadar mutsuzsun?
Pes ettim ben Gamze. Başaramıyorum.
Nasıl oluyor da bu dünya işleri bu kadar kolay bir ibadeti yapılamaz hale getiriyor?
Aslında çok gayret ettim. Efendimizin himmetiyle zikirlerimi arttırıyordum. Sonra evlendim. Biraz bocaladım. Üç dört ay sonra zikre yeniden başladım. Bu sefer olacak derken çocuk oldu. Sonra yine bıraktım. Bir ara yine sarıldım. Fakat bu sefer de beklediğim iş fırsatı ortaya çıkınca... İşte Gamzeciğim, yani ne zaman zikre ciddi olarak başlasam mutlaka beni dünyaya çeken bir teklif geliyor adeta. Ve ben yapılması bu kadar kolay bir ibadeti yapamıyorum. Anlayacağın kendime hiç güvenim kalmadı.
Biz kendimize değil, Allah'a güvenmeliyiz Ayşe. Her şeyden önce bunu istemeliyiz. Allah'a ulaşmayı diler gibi dilemeliyiz bunu Allah'tan. Ve ruhumuzu kendisine ulaştıran Rabbimizin bizi daimi zikre mutlaka ama mutlaka ulaştıracağından emin olmalıyız.
Ev, iş, çocuk derken yine zikri yapamayacakmışım gibi geliyor. Yani başarısız olmaktan korkuyorum ben Gamze.
Allah senden başarı istemiyor ki. Sonuç Allah'a aittir. Ailenle de ilgileneceksin, işine de gideceksin, çocuğuna da bakacaksın ama bunların hepsini zikirle yapacaksın. Allah sadece gayret etmeni, bunun için yılmadan, usanmadan çalışmanı istiyor. Bu kadar.
Peki bunu nasıl yapacağım?
Sen Allah de, gerisini ona bırak. Ne olursa olsun bunu yapmalıyız Ayşe. Hayatımıza ne girerse girsin, hangi büyük olay olursa olsun Allah'ı her şeyden önde tutmalıyız. Mutluluk için daimi zikirden başka bir yol yok.
Seni uyarıyorum Ayşe. Bu hareketlerinle burada çalışmaya devam edemezsin. İstemiyorsan çekip gidersin. Çalışmak istiyorsan benim kurallarıma uyacaksın. Anlaşıldı mı? Anlaşıldı mı?
Hatice sana gülüyorum gerçekten.
Allah'ım ne olur beni affet. Zikirsiz geçen zamanlarım için beni bağışla. Yine, yine, yeniden başlamak istiyorum her şeye. Ve bu sefer seni her şeyden ve herkesten önde tutacağıma söz veriyorum. Söz veriyorum Allah'ım. Bugün ne olursa olsun zikrimi tamamlayacağım. Ne olursa olsun. Efendimiz, himmet et. Allah'ım yardım et. Allah, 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 Allah.
Allah'ı ne kadar seviyorsunuz sevgili kardeşlerim? Bilmiyorum mu diyorsunuz? Biz söyleyelim size. Sevginin bedeli fedakarlıktır. Fedakarlığın ölçüsü zikirdir. Bir gün zarfında Allah'ı ne kadar zikrediyorsunuz? İşte o kadar seviyorsunuz Allah'ı.
Elinizde bu kainattaki en tesirli silah var, zikir. Ne yapacaksınız? Bir abdest alacaksınız. Seccadenin üzerine oturacaksınız. Elinize tesbihinizi alacaksınız ve Eyüzübillahi mineşşeytanirracim, Bismillahirrahmanirrahim diyeceksiniz ve Allah, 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 Allah diye içinizden zikre başlayacaksınız. Beş dakika. Sadece beş dakika süre bu iş için yeterlidir. İçinizdeki bütün huzursuzlukların, sıkıntıların Allah Teala tarafından alınmış olduğunu göreceksiniz. Bunu en yakınlarınızda hep yaşayacağınızı göreceksiniz. Hep yaşayacaksınız bunu. Öyleyse Allah'ın reçetesi var. O reçeteyi kullanın. İlaçlar yerine o reçeteyi kullanın. İşte zikir Allah'ın öyle bir silahıdır ki Allah'a verdiğiniz nefs tezkiyesi yeminini zikirden başka hiçbir ibadetle gerçekleştiremezsiniz. Bu zikir sizi çok yerlere götürecek. Bütün kainat ayaklarınızın altında olacak. Adem'e Allah Teala sizin kalp gözünüzü ulaştırıp oradan kainata baktıracak. Çok şeyler öğreneceksiniz. Evinizin duvarları yoktur artık. O duvarlar yok olmuştur. Ötesine geçmişsinizdir. O duvarların ötesinde koskocaman bir kainat ve kainatın ötesi ve Rabbiniz var. Hepsini görürsünüz. Duvarların ötesini, Allah'ın nurlarını, gözünüzün önünde küçülen, büyüyen, renklere açılan ve koyulaşan, bu dünyada hiçbir zaman hiçbir ressamın ulaşamayacağı renkler görürsünüz. En sonra da Rabbinizi görürsünüz.
Anneciğim, istediğin ilaçları aldım. Masa örtüsünü de aldım. Olur mu öyle şey canım annem? Sen yine iste, hallederim.
Annesini ne güzel de seviyor. Ne kadar sevgi dolu bir kızmış bu Gonca. En güzelini yapmak istiyor. Bu kötü bir şey değil ki. Niye ona yardımcı olmuyorum da önüne taş koyuyorum? Ah ah. Hemen gidip ondan özür dilemeliyim.
Esra Hanım, şey, ben bu negatif davranışlarımdan ötürü sizden özür dilerim. Siz her şeyi zamanında ve dört dörtlük yapmak istiyorsunuz. Bu da iyi bir şey. Bence bu masada olmayı hak eden tek kişi sizsiniz. Bundan sonra size yardımcı olacağıma söz veriyorum.
Ayşe, bu akşam büyük patronlarla eğlenceye gideceğiz. İstersen sen de gel. Yarın şirkete gelecekler. Sen de önceden tanışmış olursun. Büyük bir şans. Bu fırsatı kaçırma.
Hmm. Ah şeytan. <laughs> Yine dünyalık bir teklifle geldim.
Efendim?
Esra Hanım, teklifiniz için gerçekten çok teşekkür ederim. Patronlarla yarın ofiste tanışırız. Maalesef ben yine unutmuşum.
Neyi?
Başka bir yere sözüm olduğunu.
Zikrinizi arttırın ihtarı hiçbir devrede boş bir ihtar değildir. Hepinizin hedefi daimi zikir olmalıdır. Tehlike sadece daimi zikirle kalkar. Yoksa her zaman tehlike vardır. İşte Allah Teala dik yokuş diyor. Dik yokuşu çıkartırız diyor size, sırtınızdaki yükü alırız diyor. Dik yokuş daimi zikirdir. Gerçekten bir yerden sonra ilerlemekte zorlanacaksınız. Ama sadece o zorluğu aşanlar Allah'ın has kulları olurlar. Sevgili kardeşlerim, hepinize hitap ediyorum. Aramızdaysanız o hedef için aramızdasınız. Allah'ın has kulları olmak için.